Merhabalar, umarım herkes iyidir. Çok kısa anlatmaya çalışacağım çünkü biliyorsunuz ki Reels'lar sınırlı. Biraz hızlı anlatacağım, hızlı konuşacağım. Kusura bakmayın şimdiden. Biliyorsunuz ki bu önümüzdeki dönemde Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık aylarında pazar yerlerindeki kategori yöneticilerinin en fazla bütçe harcadığı zamandır. Bu yüzden biz de bazı hazırlıklar yapmamız lazım. Ne gibi hazırlıklar yapmamız lazım? Öncelikle bir fulfillment yapıyorsanız, yani Amazon depoya ürün gönderiyorsanız misal veriyorum. Buradaki, burada da bir yoğunluk olacak. O yüzden şimdiden hangi ürünleri göndereceğinizi vesaire bunların hazırlığını yapmanızı öneririm. Ondan sonra tabii ki de biz aslında danışanlarımla Ağustos'un başından itibaren kademeli olarak fiyat artışı yapmaya başladık. Kademeli diyorum, bunun altını çiziyorum. Çünkü birden, birden fiyat artışı yaparsanız algoritma sizi fahiş zamdan dolayı geriye atacaktır. Tüm çabanız boşa gider. Bu yüzden kademeli diyorum. Her şey kademeli ilerlemesi lazım. Bu zamana kadar yapmadıysanız bu zamandan sonra yapın lütfen. Neden? Çünkü bu sefer kampanyalarına, komisyon tekliflerine katılamayacaksınız. Buna göre karlılık oranınızı ayarlayın lütfen. Şimdiden en azından hazırlık yapın. Bunun haricinde tabii ki de ürün, hangi ürün seçimi yapacağız? Hangi ürünlerimizi kampanyaya sokabiliriz? Elimizde ne kadar stok var? Nasıl yapabiliriz? Bunlar çok önemli. Ee, bu ürünlere çalışmamız lazım. Stoklarını ayarlamamız lazım. Çünkü ne kadar stok o kadar ön plana çıkartma, o kadar satış, o kadar kampanya teklifi demek. Aynı şekilde stok durumunuza bağlı olarak sizler de kampanya önerisi yapabilirsiniz pazar yeri bazlı olarak. Örneğin Hepsiburada da. Bunun haricinde mağaza bannerlarımızı hazırlamamız lazım ve tabii ki de sosyal medyamızı hazırlamamız lazım. Sosyal medyadan yönlendirme yapmamız lazım. Bu da sizi pazar yerine ön plana çıkaracaktır. Neden? Çünkü dışarıdan organik olarak yönlendirme yapıyorsunuz, link veriyorsunuz, Trendyol'a aslında müşteri çekiyorsunuz, misal veriyorum. Bunlar pazar yeri için önemli ve sizi ön plana çıkartır. Umarım çok güzel geçer. Size hepinize bol satışlar diliyorum. Yine sorularınız olursa bekliyorum. Tekrar cevaplandıracağım. Hoşça kalın.